Olabileceğimiz yeni bir sağlık sistemi mümkün diyerek geliyoruz. Meclislerimizle, konseylerimizle geliyoruz. Her bir mesleğin sahipleri olarak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine yaşamak, çalışmak için omuz omuza, kol kola geliyoruz. Tek başına! Hep beraber! Ya hiçbirimiz! Ankara Sağlık Emek Meslek Örgütleri adına ortak basın açıklamamızı, açıklamamızı Ankara Tabip Odası'ndan Sayın Ali Karakoç okuyacak.
Değerli basın emekçileri, değerli meslektaşlarım, değerli sağlık emekçileri, demokratik kitle örgütlerinin değerli temsilcileri, değerli milletvekilleri, hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bütün bu kötücül uygulamalara rağmen bugün on dört Mart Tıp Bayramı. Hepimizin bayramı kutlu olsun.
Sağlık hakkı, yaşam hakkı.
Sağlık hakkı, yaşam hakkı. Sağlık hakkı, yaşam hakkı. Emeğimiz, haklarımız, sağlığımız ve geleceğimiz için görevdeyiz. Bugün on dört Mart Tıp Bayramı. Bugünün bayram tadında geçirmemiz gerekirken yine haklarımız için mücadele ediyoruz. Ve ne yazık ki yine görevdeyiz. Toplum sağlığını öncelemeyen, sağlıksızlığa neden olan sağlık politikaları uygulayan bu sistem ne bizim emeğimizi ne de toplumun sağlığını umursamamaktadır. Pandemi sürecinde salgın biliminin gereklerini yerine getirmeyen, salgını değil algıyı yönetenler, binlerce insanımızın, yüzlerce hekimin ve sağlık çalışanın yaşamını yitirme, yitirmesini umursamadan tekrar tekrar şehir hastaneleri düzenlemeleri yaptılar.
Bu süreçte sağlık emekçileri yoğun ve özverili çalışmalarına rağmen bizleri değiş, de, değersizleştirdiler, ötekileştirdiler ve emeğimizi görmezden gelenlere hep birlikte haykırdık. Sağlıklı bir gelecek elimizde dedik biz. Yüzyıllardır bu topraklarda sağlık hizmeti sunuyoruz. Demokratik bir ülke için, sağlıklı bir toplum için, emeğimizin hakkı ve geleceğimiz için mücadele ediyoruz. Bir yere gitmiyoruz. Buradaydık, buradayız ve burada kalacağız.
Ülke bizim, söz bizim, yürüyoruz umuda.
Beyaz yürüyüş, beyaz forum, beyaz nöbetlerle acil taleplerimizin karşılanması, sözümüze kulak verilmesi için defalarca siyasi iktidara haykırdık. Bilmenizi isteriz ki siz emeğimizi bizleri görmezden gelmeye devam ettikçe bizler de tüm haklılığımızla sizin karşınızda durmaya, emeğimize, geleceğimize sahip çıkmaya devam edeceğiz. on beş Aralık'ta, sekiz Şubat'ta beyaz grevlerle beyaz grevlerde olduğu gibi bugün de üniversite hastanelerinde, ikinci basamakta, aile sağlığı merkezinde, Türkiye'nin dört bir yanında, tüm sağlık kuruluşlarında emeğimize sahip çıkıyoruz.
Emek bizim, söz bizim.
Yürüyoruz umuda. Emek bizim, söz bizim. Bizleri mutsuz, hastaları mağdur eden, sağlığı ticarete, hastaları müşteriye, hastaneleri ticarethanelere dönüştüren ve özel sağlık kuruluşunda çalışan sağlık emekçilerinin güvencesiz ve uzun çalışma koşulları altında mahkum eden bu sağlık politikaları artık iflas etmiştir. Bizleri sağlık hizmeti veremez hale getiren bu çalışma koşullarının artık sürdürülemez olduğunu bir kez daha ifade ediyoruz.
Direne, direne Kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Emeğimizin karşılığını alamadan her geçen gün umutsuzluğa sürüklenirken tüm bu yaşadıklarımızın kader olmadığını biliyoruz. Başka bir dünya, başka bir sağlık sistemi mümkün. Emeğimizin karşılığını alamadığımız bu çalışma koşullarına, sağlık alanında yaşanan şiddete tek bir gün bile tahammülümüz kalmadı. Oyalama...
Asistan hekim köle değildir.
Asistan hekim köle değildir. Asistan hekim köle değildir. Asistan hekim köle değildir. Oyalama istemiyoruz. Yalnızca hakkımız olanı istiyoruz. Ve de alacağız onu. Şiddetin olmadığı güvenli çalışma alanları istiyoruz. Bilimsel bilgi üreten özerk üniversiteler istiyoruz. Temel görevi eğitim almak olan asistan arkadaşlarımızın uzun çalışma koşulları altında ezilmediği, nitelikli eğitim alabilecekleri akademik ortamlar istiyoruz. Bölge tabanlı koruyucu sağlık hizmetlerini önceleyen, kamuya ait, ait binalarda birinci basamak sağlık hizmetinin sunulması ve aile sağlığı merkezinde çalışan hekimlerin üstündeki baskıların derhal sonlandırılmasını istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. Sağlık sistemi ve kurumsal sorunlar kaynaklı malpraksis baskısı altında ezilmediğimiz çalışma koşulları istiyoruz. İnsanca yaşayacağımız, emekliliğimize yansıyan, performansa dayalı olmayan güvenceli bir gelir istiyoruz. Yoksulluk sınırı altında ücret istemiyoruz.
Yaşamak, yaşatmak istiyoruz.
Yaşamak, yaşatmak istiyoruz. Yaşamak, yaşatmak istiyoruz. Hastalarımıza en az yirmi dakika muayene, muayene süresi ayırmak istiyoruz.
Hastaların aylarca randevu sırası beklemediği, sevk zincirinin uygulandığı basamaklandırılmış sağlık hizmeti sunmak istiyoruz. En az O E C D ülkelerinin ortalamaları kadar sağlık emek gücünün kadrolu ve güvenceli istihdam edilmesini istiyoruz. Yaşama adanmış bir mesleğin onurlu mensupları olarak hakkımızın gasp edilmesini, kötü çalışma koşullarına, sefalet ücretine karşı sağlıklı bir gelecek ellerimizde. Emek bizim, söz bizim diyerek mücadele etmeye devam edeceğiz.
Emek bizim, söz bizim, yürüyoruz umuda.
Bu haklı ve onurlu mücadelemizde bütün hastalarımızın, toplumun desteğini bekliyoruz. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok.
Sağlığımıza birlikte sahip çıkmaya devam ediyoruz, devam edeceğiz.
Direne, direne kazanacağız.
Ortak basın açıklaması Ankara Tabip Odası, Ankara Diş Hekimleri Odası, Sağlık ve Sosyal Hizmetleri Sendikası Ankara Şubesi, Devrimci Sağlık İş, Birlik ve Dayanışma Sendikası, Ankara Aile Hekimleri Derneği ve tüm RADDEP tarafından gerçekleştirilmiş. Teşekkür ederim.
Yaşa.